Selam. Merhaba. Hoş geldiniz. Keyifler nasıl? İyi. Ha, öğrendim ben bunu. Öğrendim. Bundan sonra bol bol atacağım size video. Öyle. D M'den mesaj attım. Bekliyorum. Tanışalım. D M'den çok mesaj gelmiş. İsim bir sürü var. Şu an değerlendiriyorum ama onun öncesinde çok fazla e, botoks ve ağda merkezinden yazmışlar. Güvenilir olanları değerlendirmeye alıyoruz e, arkadaşlar. Ablam da evet, biraz
Bana da lazım. Kaşıntı yapıyor arkadaşlar. Acil.
kıllı yani, o da biraz. Kimler varsa bekliyoruz. Yazsın D M'den, güvenilir şart. Şart.